Sizlerle birlikte bu oyunun üçüncü devamını çekiyoruz ve yeni bir bebeğimiz geldi. Ay sen nesin öyle? Sen nesin? Ay bu ducun. G Y Y Y Y Panda. Al panda. Bir git. Yok, bir git. Al pando. Sen pandasın, neden köpek maması yiyorsun? Evet. Tek bir tane onumuz kalmış. Onumuz kalmış. Pandalar kalk adamımız var. Nerede bu? Lan yok. Yok bunu istiyorsa biz bir beş bir beş sıfır yüz fazlası dedi diye sen. Süt. Mama. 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 Dedi. Sen neden köpek maması yiyorsun ya da kedi maması? Ey, git. Ya. Ne? Süt. Uçuyorum ben, gözü uçak, gözü kapalı bir kuşum ben. Uy, bakıyorum da kim çıkmış. Git hadi git. Bakın şu yeni çıktı. <laughs> Wow wow wow. Yandan. Wow. Ara ara ara. Ara baba. Hediye istiyorsak, pay istiyorsak. Aynı bir tane oyundan kopya çekti bunun kedisi. Ben kopya çekti de arkadaşlar zil çalıyor. Kim o? Kim o? Lan kim o? Kim o diyorum, kim o? Kime diyorum anlamıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar bastı götür. Arkadaşlar.
Bam! Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar ölüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne diyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben buradayım şimdi.
Ben sana ne dedim? Yürü, videonu uzaklaşın.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Oh, kurtulduk. Hadi bastı kuçum kaza. De. De. Ben de diyorum bu sesler neymiş ya, anneannem gel bize geldi. Arkadaşlar anneannem gel bize geldi. Biliyorsunuz ki Belina bir tane videoda bozmuştu, bir tane de Ninja videomda çıkmıştı, o geldi. Anneannem de geldi. Esya ablam da geldi. Uy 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 uy. Ben 21 yaşındayım. O da 24 yaşında arkadaş. Daha iyi. Benim yalanım olmaz. Yalanım malanım olmaz benim arkadaşlar. Ve hediye aldık. Selamlar. Acaba bundan ne çıkacak? Bakalım içinden ne çıkacak? İnşallah saçma sapan bir şey çıkmaz. Çok saçma sapan bir şey çıkmıyor. Babam mı pisletmiş? Biz ben mi temizleyeceğim? Gidin be. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü. Çünkü bu oyun en git tuvalet yap. Sen tuvalet yap. Tuvaletin geldi senin. Bom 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 bom. Oh. Bunu istiyorum. Cımbılız, cımbılız. Hadi sen de cımbılız yapalım. Cımbılız. Cımbılız. <sighs> Cımbılız. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben 21 yaşındayım. Esra ablam da 24 yaşında. Evet arkadaşlar. Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Kimse de gelmiyor. Kimse de git demiyor. Ana git git git.
Oyunda tek ben kaldım. Şimdi yapacağım. Bir de çıkıyorum adamların deyip. Oha, üçlü çıkmış. Hayır! Omsi, omsi, op, op, omsi, op, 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 op. Bir tane bölümünde bir tane daha tabletim var. O tabletim ben de bunun bir dansını yıkladım arkadaşlar. Hiç kimse de yok yayında arkadaşlar. Hiç kimse de yok gerçekten. Bana güvenin. Güven lan! Güven! Puh. Ya ben burada kupa almaya çalışırken adamların yaptığı şeye bak ya. Lan bu şu yapın tabii ki. Yaşasın! Sesim ne? Normal sesi. Normal sesim. İkinci sesim. Üçüncü sesim. Beşinci sesim yani o beşinci sesim. Beşinci sesim. Çok üstü değil mi beş? Biz tuvalete girmişti, hemen sifonu çekelim. Huy, sen kalkı ustasısın. Huu. Aa, çok ilginç. Ben yapayım. Huy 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 huy. Ben yeni geldim. Oo. Huy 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 huy. Pay almak istiyorum. Sen Cookie. Gel buraya Cookie. Beyaz şaka. Ya bunlar yakışır. Bugün. Lan! Bak. Cunk. Bunk. Dunk. Dur. Dur. Git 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 git. Hemen göz yapayım. Göz bunlar. Bu da az.
Ne? E. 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 Ne? Burada buyun. Oldu bence he. Allah Allah. Bakın o beceler göz bıyıklı buyun bir şeylerde az. Sen olma. Tabii ki de yine gelen kişiye. <laughs> Bu. Bakın arkadaşlar, göz göz az. Fırla. Uhun geldi. Uhun geldiyse iyi. Uhun geldi sana. Panya. Panda. Panda diyor panda. Yok, panda kaldı bölümde değil arkadaşlar. Aa, panda burada arkadaşlar. Bakayım doğru mu çıkacak. Senin ben var ya şimdi. Kafanı burnunu yerden sıyayım. Anlamıyor musun beni? Ne? Oyun oynamak güzel bir şey. Hem de çok güzel. Yani vur koçum, vur lan, vur düşün. Lan el bombaları geliyor. El bombaları geliyor. Bakayım bu ne böyle? Lan! Çabuk. Wow! Ho ho! Gördün mü Fökü? Yemezle. Buy buy buy. Kafana tükürdüğümün. 29 tane toplabildim ya. Deyince ne olduğunu gördük. Haha. Allah! Payam 100. Ama 1000 yapacağım. Arkadaşlar payımı 1000 yapmadan durmayacağım. Ben bu oyunun kralı olacağım. Kralı kralı. Arkadaşlar burada deli deli şeyler yapacağız ya da düşeceğiz. Upsi. Allah seni etmeye.
Bu bir tane kaç çenemi kapatacağım. Upsi. Huy. Upsi. Bu kıbıcı vu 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 kıbıcı vu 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 kıbıcı vu vu. Vurma kıbıcı vurma vurma. Ho! Gel el bombalayı ya da yumruk ya da diyici. Vay! Bakın bu 101 işte 111 111. Bomboş bomboş bom baba baboş. Senin de ben sana. Easy dama dama easy dama kama kama. Hop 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 hop. Ya ya ya. Fuy fuy fuy. Çık çık bitmiyor bu ne? Lan neye kadar çıkacağım? Bumblız. Easy dama dama easy kama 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 kama. He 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 he. Pi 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 pu pu pi pu pu pu. Oğlum içinden ne çıkacak? Allah'ım bu ne? Bu ne ki? Galiba sersem. Ne? Yatak çıktı. Bayım altında da yatılıyor mu? İki tane yatağımız oldu. Bakın 1, 2, 3, 0. 3 tane yatağımız var.
Hayır, bu olmaz. Bu adil. Evet. Hayır sen. Çok komik değil mi ama? Hem de çok komik. Cik cik uçayım. Kayıkçının güyeyi. Cik cik uçayım. Kayıkçının güyeyi. Çik çik uçayım. Hemen atayım. Kapıda bakayım. Fış fış kayıkçı. Bu da fış fış kayıkçı. Ne de onu yaptım değil ki. Vay kafama. Kafam. Kafa kafalıktan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kafa kafalıktan çıktı. Kafa öldü. Yakaladı. Yakaladı. Göremedik şimdi bir. Hes bebe ses bebek. Kambin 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 kambin. Dan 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 baba bi babu. Babu bu bu bu. Be bu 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 bu. Dım bım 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 bım. Pom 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 pom. Kayıkçının küreği. Fış fış eder küye. Ve akşama fincan küye. Böyle gelmiş kayıkçı. Yetti büyük kayıkçı. Allah'ımın gecesine de gecesine. Takılıklıyımı kanattan dün bugün akşam dün Allah baba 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 baba. Ben bir şey anlamadım şarkıdan. Boş ver. Kayıkçının küreği fış fış eder küye. Akşam fincan küreği. Kayıkçının küreği akşama fincan küreği. Kayıkçının küreği akşama fincan böreği. Öldüm şimdi bugün düştüm şimdi kökün. Kayıkçının küreği fış fış eder tüyeyi. Kayıkçının küreği eder tüyeyi. Anam mamam. Tamam eşek Koyalım. Hadi. Fırlat. Seviyesinde bu kuş uçar gider. Fırlat. Bak kuş uçur. Fırlat. Oyun güzel çıktı. Fırlat. Aa, yaprak. Ama payımız sıfırlı. Bir olsun bence. Nasıl payımız sıfır olsun. Akşam fincan tüyeyi. Fın fın fından kuralı. Akşam fincan tüyeyi. Akşam fincan tüyeyi. Tüm tüm tüyeyi. Evet, ezan okununca video bitecek. Ve like atıp abone olup bildirimleri çalmayı unutmayın. O bildirim tuşunu üstüne atlayın. O da kıyımı, tamam mı? Ben anladım nasıl o zil butonunu ve like butonunun üstüne atlayın. Tamam. Benim dediğimi yaptıysanız sağ ol. O da YouTuber. Celaya ve yorumlarda ya da YouTuber Cela Can görüşürüz. Bir daha görüşürüz.